Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın Antalyaspor özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Zagreb yenilgisi tabii ki tat kaçırdı. Nasıl kaçırmasın? Yani sahadaki oyun kadar Tedesco'nun tercihleri de muhakkak konuşulacak ve Fenerbahçe şimdi lig mesaisine dönüyor. Bu içerikte önce Dinamo Zagreb maçına bir iki cümle tabii ki edeceğiz. Ya dilimiz döndüğünce edebileceğiz çünkü sahadaki oyunu ne kadar anlatabilirim bilmiyorum. Ve sonrasında Antalyaspor'u sizlere anlatacağım. Fenerbahçe'yi bu pazar neler bekliyor? Antalyaspor takımının oyun planı neler? Hangi tehditler bakımından Fenerbahçe'ye sorun yaratabilirler ve Fenerbahçe'nin bu maçtan 3 puanla ayrılması için dikkat etmesi gereken noktalar neler? Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Eğer ilk defa bu videoyla karşınıza çıktıysam beğenip abone olabilir ve sezon boyunca Fenerbahçe maçlarını analiz edeceğimiz bu yolculuğumuzda bize katılabilirsiniz diyeyim ve yavaştan içeriğimize geçelim. Antalya maçına geçmeden Dinamo Zagreb maçını konuşmamız lazım. Yine özellikle Fenerbahçe'nin ikinci yarıda sahadan silindiği bir mücadeleydi. Aynı Kasımpaşa maçı gibiydi. İlk yarıda da çok büyük bir oyun yoktu Fenerbahçe adına ama en azından Szymański'nin attığı golle beraberlikle girmişti devre arasına. Zaten aslında ilk kriz Fenerbahçe ilk 11 geldiğinde ortaya çıktı. Yani Skriniar, Çağlar ve Jadon'ı görünce herkes üçlü mü oynayacak diye düşündü. Sonrasında TEDESCO maç önü açıklamasında dörtlü oynayacağını söyledi. Ki maçta sık sık üçlüye de döndüğünü gördük. Çağlar, Skriniar ve Jadon ikilisine sağda Dorgeles Nene diyeceğim. Çünkü Nelson Semedo merkez oynadı ve Dorgeles Nene'nin canı çıktı gidip gelirken. Solda Archie Brown, merkezde Semedo'nun yanında Asensio, onların önünde Szymański, onun önünde Kerem Aktürkoğlu ve En-Nesyri eşlik etti diyebiliriz. Ama ya bu taktik planını sahaya dizinceye kadar Fenerbahçe taraftarının mantığı ciddi anlamda zorlanmış oldu. Tedesco'nun denemelerini anlıyorum. Özellikle yeni denemeler yapma, yeni oyuncular çıkarma arzusu var, olabilir. Ama Fenerbahçe hazırlık dönemini çok geride bıraktı ve her yeni denemesinde Fenerbahçe'de sahada ciddi anlamda bir felaketle sonuçlanıyor bu skorlar. Kasımpaşa mücadelesi de böyle sonuçlandı. Dinamo Zagreb'e karşı bu deneme yanılma da felaketle sonuçlandı. Yani Fenerbahçe'de bir oyuncu grubu problemi varsa bunu hocanın çözmesi gerekiyor ki Belçika'da bu krizi yönetememişti TEDESCO. Fenerbahçe'de de şu an yönetiyor gibi mi? Buraya da ayrıca bir soru işareti bırakmak lazım. Şu an transfer dönemi açık değil. Oyuncuları gönderemeyecekseniz artık topun ağzına Tedesco'nun net bir şekilde geldiğini söyleyelim. Bence Devin Özek'le beraber geliyorlar. Fenerbahçe takımı elbette ki kötü oynayabilir ama kötü koşamazsınız. Bunu her zaman iddia ediyorum ben. Ve sahadaki futbolcular Fenerbahçe'nin o taraftarını yeni başkanla beraber yükseltmek istediği ruhu ne kadar yansıtıyor görüyoruz hep beraber. Saadettin Saran'ın o aklındaki tekmeye kafa sokan takımın ben bu olduğunu düşünmüyorum. Ve sadece antrenör değişikliğiyle de değil, takımda da net kararlar alarak, bence keskin kararlar alarak yola devam etmezse eğer sadece Avrupa'da değil ligde de problem yaşayacak ve erkenden lige havlu atma ve Avrupa'ya havlu atma ihtimali ortaya çıkacak. Yani yeni yönetimin ilk krizi futbol takımını tekrardan ayağa kaldırmak olacak ve nasıl yapacaklarını hep beraber göreceğiz diyeyim. Antalyaspor maçıyla devam edeyim.
Antalyaspor tanıdık bir yüz çalıştırıyor. Eski futbolcumuz, eski antrenörümüz, eski sportif direktörümüz Emre Belözoğlu aslında iyi bir başlangıç yaptı sezona da. İlk 6 maç sonunda topladığı 10 puan var. 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 yenilgiyle. Ve sezonda pozitif futbol oynamaya çalışan takımlardan biri olarak dikkat çekiyor Antalyaspor. Ligi 2'de 2 ile başlamışlardı. Önce Kasımpaşa'yı içeride yendiler. Sonra Ankara'da Gençler Birliği karşısında 1-0'lık skorla galip geldiler. Bu Gençler Birliği maçı bu arada bu sezon oynadıkları mücadeleler arasında gol yemedikleri tek maçtı. Aslında atan yiyen bir takım hüviyeti de var Emre Belözoğlu'nun Antalyaspor'un. Sonrasında Trabzon deplasmanında aldıkları ilk yenilgiyle beraber o Karagümrük maçına da sirayet etti ve iç sahada Karagümrük'e karşı aldıkları 2-1'lik skorlu yenilgi onların oyununu da biraz etkiledi. Sonrasında ama Samsun deplasmanında büyük bir sürpriz yaparak bence 2-1'lik skorla galip geldiler. Çok da iyi oynadılar. Bence sahada ciddi anlamda bir satranç döndü ve Emre Belözoğlu o maçtan galip gelmeyi bildi. Geçtiğimiz haftada iç sahada Kayseri ile 1-1 berabere kaldılar ve sezonun ilk beraberliğini aldılar. Şimdi de Fenerbahçe'ye Kadıköy'e konuk olacak Antalyaspor. Fenerbahçe mücadelesi öncesi sakat oyuncuları da var. İki kanat oyuncusu Erdoğan Yeşilyurt'la Doğukan Sinik sakatlığı sebebiyle olmayacak. Yine Saric bence merkez orta saha olarak orada tempoyu da belirleyen oyunculardan biriydi Antalyaspor kadrosunda. Yine Fenerbahçe'ye karşı oynanması beklenmiyor. Diğer taraftan 3 yerli stoper Hüseyin Türkmen, Veysel Sarı ve Bahadır Öztürk de Antalyaspor'da en azından yerel basında çıkan haberlere göre Fenerbahçe karşısında forma giyme şansı olmayan diğer isimler sakatlıkları sebebiyle. Emre Belözoğlu'nun 4-2-3-1 görünümünde aslında 4-6-0 sistemi var. Prese dayalı, orta sahada çoklu bekleyen ve merkezi forvetsiz bir sistemde aslında rakibi pres altına alıyorlar. İkili oyunlar ve verkaçları sık sık görüyoruz. Merkezde Van de Streek sık sık arkaya geldiği için aslında rakibi ikinci bölgede orta sahanın önünde karşılayan ve herhangi bir kontrada rakibi eksik yakalamaya dayalı bir kadro kurmuş Emre Belözoğlu. Burada merkezde Hasan Yakup İlçin'i ilk defa ilk 11'de gördük Kayserispor mücadelesinde. İlk hafta Kasımpaşa maçında sonradan oyuna girmişti 16 yaşındaki genç yetenek. Ama Kayserispor maçında 71 dakika oynadı. İsveçli Jesper oynuyordu normalde ama Hasan'ı Fenerbahçe karşısında sahada göreceğiz mi merakla bekliyorum. Birçokları onun yeni Emre Belözoğlu olduğunu iddia ediyorlar genç oyuncu hakkında. Allah kariyerini bahtını açık etsin ama bize karşı kötü maç oynasın, sonrasında kariyeri aynı hızla ilerlesin diyeyim ve ilk 11'ine gelmeye başlayayım Antalyaspor'un. Geride tecrübeye güvenmeyi seçen bir Emre Belözoğlu görüyoruz. Kaleci Julian, 34 yaşındaki İspanyol kaleci Aris'te yıllarca forma giydi ve uzun boyuyla 1.96'lık boyuyla ve hava hakimiyetiyle dikkat çekiyor. Onların önünde iki tane bence çok iyi stoper var. Gianetti ve Zikia. Zikia Rusya milli takımında 44 kere oynadı. Khimki'den geldi. O da Rusya tecrübesiyle özellikle sol stoper olarak ligimizde bence belli seviyenin üstünde. Oyun bilgisi çok yüksek bir isim. Gianetti ise yıllarca Vélez formasıyla Arjantin'de oynadı. Bir sene ufak Bir Udinese yaptı ama Arjantin milli takım seviyesine bile yükselmiş ve 31 yaşındaki oyuncunun tecrübesiyle fark yarattığı bir Antalyaspor takımı var. Yani geride oldukça tecrübeli, sizin pozisyon hatalarınızı olabildiği kadar aza indirmeye çalışan bir Antalyaspor takımı olacak. Beklerine gelirsek Antalyaspor'da yıllardır sağda Bünyamin, solda Güray'ı görüyorduk. Sağda yine Bünyamin kendi altyapılarından yetiştirdiği milli takıma kadar yükselen oyuncu yine forma giyecektir ama Güray'la bu sene yollar ayrıldı. Aslında sezon da iyi başlamıştı. Goller de atmıştı Güray. Iğdırspor'a imza attı ve Kenneth Paul QPR'dan transfer edildi. O da daha seri bir oyuncu. Hücumu hızlı kaldırma konusunda Güray'a oranla daha hızıyla ön plana çıkan bir sol bek oyuncusu. Onların önünde normalde Soner Dikmen'le beraber Jesper Ceesay oynuyordu. Ceesay Gambiyalı, 1.92'lik boyuyla özellikle fiziksel gücüyle dikkat çekiyor ama hamleleri konusunda zamanlama hataları olan, fiziksel mücadeleye girerken bence zamanlama hatası kaynaklı faule yatkın bir oyuncuydu. İşte son maçta genç Hasan'ı gördük Soner'in yanında ama Fenerbahçe'ye karşı Jesper'ın oynama ihtimali daha yüksek tecrübesi sebebiyle. Yani tecrübesi sebebiyle diyorum, 23 yaşında aslında ama fiziksel kalite bakımından oynatabilir Emre Belözoğlu onu. Çünkü Hasan'ın 16 yaş fiziğine yeter mi bu mücadele? Orada bir soru işareti bırakmak lazım. Yanındaki Soner yıllardan beri ligimizde oynayan, topla Antalyaspor'un çıkmasındaki ilk adresi olan, sonrasında topu o ikisinin önündeki İsrailli oyuncu Safuri'ye aktaran oyuncu. Safuri sık sık orta saha çizgisine gelip o takımı yönlendirmede pas istasyonu olan, iki kanatta solda Storm'u, sağda Abdülkadir Ömür'ü ki o da Hull City kariyerinden sonra Antalya'da o geçmiş performansını arıyor ama sahada henüz o performansı olmadığını söyleyelim. Sol ayaklı oyuncu sağ iç gibi oynuyor. Ters ayaklı kullanıyor onu Emre Belözoğlu. Ama diğer kanatta, sol kanatta oynayan Storm için aynısını demem. Storm bence takımın en iyi oyuncusu. Hem dar alanda becerisi var hem de önüne atılan toplarda dribbling yeteneği olan, bence ortalama üstü bir bitiriciliği olan bir oyuncu Storm. Zaten 6 maç sonunda attığı 2 gol, yaptığı bir asiste takımın en çok skora katkı veren oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Ve merkezdeki Van de Streek. Van de Streek geçtiğimiz yıllarda da Antalyaspor'daydı. 32 yaşındaki Hollandalı oyuncu sahte 9 gibi oynuyor. Yani onu bir merkez forvet olarak konumlandıramayız çok. Sık sık arkaya geliyor. Top dağıtımında bence Safuri'ye yardımcı oluyor ve kanatlardan, bir kanattan Storm'un, bir kanattan da Abdülkadir Ömür'ün içeri girmesini sağlayan, aslında o savunmayı arkaya çeken, ön plana çeken oyuncu olarak dikkat çekiyor. Ya kulübeye de gelmek istiyorum. Como'dan aldıkları Samuel Ballet, Kamerun asıllı İsviçreli oyuncu, hızlı seri bir oyuncu. İki maçtır sonradan oyuna giriyor ama Fenerbahçe maçında yine özellikle iki kanat oyuncusunun bence yorulduğu anlarda muhakkak süre bulacağını düşünüyorum ben Ballet'ın ve özellikle açık alanlarda Fenerbahçe'nin geride bırakacağı bek arkası olanlarda tehlikeli olabilecek bir profil izlenimi veriyor. Yine Gladbach'tan aldıkları Thomas Kvankara, Çek forvet, ligin ilk 4 maçında merkez forvet olarak başlamıştı 1.90'lık oyuncu. Ama pivot oyuncu oyun hızını düşürdüğü için bence Emre Belözoğlu tarafından tercih edilmiyor. Hem golle buluşamadı. Ya gol atamayan oyuncunun vereceği verim de düştü merkez forvette. Hem de oradaki bir pivot forvetten ziyade daha statik, daha dinamik bir oyuncuyu tercih ettiği için aslında kulübeye doğru Kvankara ilerledi Antalyaspor'da. Ve Arap Yarımadası'ndan getirdikleri Johan Boli, El Grafa'dan getirdiler. Orada epey vakit geçirdi 31 yaşındaki milli takımında da oynadı. Fil dişi milli takımında da oynayan oyuncu. Tabii ki yıllar geçti, artık oynayamıyor ama o da son iki maçtır sonradan oyuna giriyor. En azından işler Antalyaspor'da son yarım saate geldiğinde o da süre bulan bir başka oyuncu olacaktır ve fiziki gücüyle Fenerbahçe savunmasını zorlamaya çalışacaktır diyeyim. Yani Antalyaspor takımına baktığımızda orta sahada kalabalık durmaya çalışan, savunması oturduğu anlarda Gianetti ve Zikia ile beraber Julian'ın tecrübesiyle kaleci Julian'ın işin savunmada pozisyon verme bakımından sizlere çok büyük fırsatlar sunmayacak bir ekip. Antalyaspor topu size verecek ve geride hata yapmanızı bekleyecek. Geride iyi yerleşerek orta sahadan kanatlarıyla, Storm'la, Abdülkadir Ömür'le aslında bunu zorlayacaklar. Van de Streek de bunu zorlayacak. Sonradan oyuna giren Boli de aslında bunu zorlayacak. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Özellikle böyle hava topu hakimiyeti yüksek bir takıma karşı topu yerde de iyi oynayabilmeniz. Özellikle ceza sahası önünde, stoperlerin önünde iyi konuşlanmanız ve bence dış şutlarla fark yaratabileceğiniz bir mücadele bizleri bekliyor. Hem Bünyamin hem Kenneth Paul kanatlarda, beklerde bence size fırsatları da verecektir. Orada kenar ortalarını ceza sahası içine hava toplarıyla değil aslında dışa doğru yerden ortalarla gördüğünüzde daha farklı fırsatlar yaratabilir Fenerbahçe diyeyim ve burada müsaadenizi isteyeyim. 93 bin kişi aşan ailemizde Fenerbahçe yolculuğumuzda siz de bizlere katılmak isterseniz beğenip abone olup sezon içindeki yolculuğumuzda bizlere destek olabilirsiniz. Son abonelerimize şöyle teşekkürlerimi de sunayım. Gelecek bölümlere kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.